KADINIM,
Nasıl bir rüyasın? Daha uykuya dalmadan görüyorum.
KADINIM,
Kelimelere sığamazsın. Seni şiirlerle özet geçiyorum. Seni anlatabilmek için şiiri seçtim. Hayalini kurdum, hayatımda sevdim. Baharı özletmeyecek kadar güzelsin. Sen her şeyken ben hiçtim. Benim için dört mevsimden fazlasın. Sen benim evim değilsin, odamsın. Hiç çıkış kapısı olmayansın. Gidebileceğim bir anahtarı olmayansın. Ben özlemini özledim. Ben en kısa zamanda en çok şeyi sana söyledim. Sen benim en güzel huyumsun. Hiç bırakamadığım sen benim mucizemsin. Hep inandığım şair hiç şiirini unutur mu? Kadın susmak hiç ayrılık olur mu? Her şey isteyen hiç olurmuş. Seni istiyorum, yeter ki gel. Hiç olurum gel. Ve ben yalnızlığımı seviyorum. Çünkü sen yalnız bırakıyorsun. Seni görmek için erken uyuyorum. Ben uykuyu değil, uyutanı seviyorum. Lütfen kalabalıklaşma, lütfen. Seni kovalayan benim, kaçma. Lütfen başkalaşma, lütfen. Beni yazmak varken karalama. Hiç gözlerinden ben akmadım değil mi? Ben yalancı değilim, sen inanmak istemedin. Senden önceki aşklar sadece süsmüş. Gökten melek yağsın, bana sen düş. Sen geleceğimdin, gelmedin. Bir gün kapına çiçekle gelemedim. Seni incittiğim için kendimi incildim. Benim sana bir dileğim var, özür dilerim. Sen ayıplarımı görmezdin, kaçardım. Seni kaybetmeyi nasıl başardım? Sen fısıldadıkça ben haykırdım. Seni dinlemem gerekirken sana bağırdım. Sana bağırdım. Sana bağırdım. Affet beni. Sana bağırdım.